Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün size beslenme kaplarımı göstereceğim. Şimdi benim tam tamına beş tane beslenme kabım var. Bunlardan eski olanlarını, yani artık istemediklerimi, çünkü bugün yeni aldık üç tane. Ee, e, eski olanlar iki tane var. Ee, bunları arkadaşım Rabia'ya hediye edeceğim. İlk önce eskilerden başlayalım. Bu böyle bir beslenme kabı. Böyle açalım. Bu şekilde bu tek gözlü var. Buna yani sadece poğaça koyabilirsiniz veya başka şeyler. Ee, bu da normal beslenme kabı. Bu, bunu ve bunu arkadaşım Rabia'ya vereceğim. Şöyle arkadan ses geliyor. Zeliha izliyordum. Bu da, bunun da böyle çatı kaşığı, çatal kaşığı, kaşığı var. Benim bir tane daha Elsa'lı kabım vardı. O da bunundu. Ee, bu çatal da eskisinin, yani gene bunun gibi olan Elsa'lının da. Ee, ben bunun çatalını ben şeye aldım. Hmm, şeyde bunun çatalı. Benim oyuncaklarımın içinde, o yüzden bunu kullandıracağım. Ee, burada kaşık çatal koyma yeri var. Burada iki gözlü yer. Burada da tek gözlü zaten normal. Çatalı içine koyalım. Kapayalım. Şimdi sıra gelelim benim olanlara. Ih, kapayamıyorum. Benim olanlar bakın böyle Winx'li açıyorsunuz. Buraya çatal bölmesi. Çatal kaşık. Buralara e, işte kuru yemiş, muru yemiş. Buraya da istediğiniz bir şey. Bu şekilde bu. Kapayalım. Böyle kapayacağız. Kapayamadım. Şöyle mi? Kapayalım o zaman. Ee, arkadan gerçekten ses geldiği için özür dilerim. Kapayamıyorum. Yok ya, yalan. Şöyle. Değil mi? Evet, böyle. Böyle. Bir şekilde koyalım. Böyle şöyle. Şuraya koyalım. Böyle var bir tane mikile. Buradan açıyorsunuz. Kapağı. Buradan çıkarıyorsunuz. Böyle bir şeyler koyuyorsunuz. İçi bu şekilde. Bunun ne olduğunu bilmiyorum. Bakacağız, araştıracağım, bunu da öğreneceğim. Buraya da çatal kaşık yeri. Çatal kaşıklarınızı buraya koyuyorsunuz. İşte ne bileyim, buraya bıçak. Şuraya bıçak. Buraya kaşık. Buraya başka bir şey. Böyle buraya çatallar falan. Şöyle koyayım. Bunu da. Bu da güzel beslenme kabı. Şöyle.
Tamam. Ee, son. Elsa'lı aynısının. Böyle açalım. Gene aynısı çıktı böyle. Sonra şu var. Gene. Bunun içinde de işte dediğim gibi çatalı, kaşığı ve bıçağı var. Bunu böyle koyuyorsunuz. Şöyle. Buna kaşık. Buna şey. Bu çatalı da buraya. Buralara da başka bir şey. Bunu da böyle mi? Bunu altı alalım. Evet. Böyle koyuyorsunuz. Bunları bu şekilde. Bakın. Bunun çatal kaşığı olmadığı için böyle. Hı, kapayalım. Evet. Bakın. İki tane aynı şeyden var. Böyle iki tane. Bir Mickey Mouse'lu, bir Elsa'lı. Allah, çöktüler. Bir tane de bundan var. Benim. Bunlar da arkadaşım Rabia'nın. Evet arkadaşlar. Eğer videomu beğendiyseniz kanalıma abone olmayı, like atmayı unutmayın. Kanalımın adı Sarı Pompon. Kanalıma gene abone olmayı, like atmayı unutmayın. Sizi çok seviyorum.